Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuna Geldik kanalına hoş geldiniz. Ben Samet. Gördüğünüz gibi bugün Infra oynuyoruz. Nasıl bir oyun hiçbir fikrim yok. Sadece hayatta kalma oyunu diye biliyorum. Hayatta kalma oyunu olunca dikkatimi çekti. Ben de baktım, indirdim. Oynamaya başlayacağız beraber. Bu bir ilk bakış arkadaşlar. Daha önce şu play'den ötesine geçmedim. Zaten işin esprisi de bu. Hep beraber göreceğiz nasıl bir oyunmuş bakalım. Oyunumuz yükleniyor. Saat bayağı geç oldu arkadaşlar bugün video çekmek için. Geç kaldım yani. Çok fazla uzatmayı düşünmüyorum. Şöyle bir bakalım nasıl bir oyun. En azından video gelsin, hiç gelmemesinden iyidir. Kısa da olsa bir şeyler çekmiş olalım diye düşündüm. Ezan mı okunuyor? Neredeyiz?
Oh, hey, Mark. Were you here all night?
Dur bakayım, dur. Öyle hemen hi Mark falan dedin ama. Nerede benim? Neyse, şeyi göremiyorum şu anda. Oyunda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Options bölümünü. Alt yazıları açmamışız. Bakalım çok fazla muhabbet varsa açmaya çalışırız.
Mark, where are you going?
Buluşmaya geçmek için 2'ye bas dedi.
Look, just fax me the memos.
Bastık.
I want this over with as soon as possible.
Fine. Just remember.
Birazcık sıkıntılı arkadaşlar, yüklenme süresinden geçtik. Tamam, çok fazla sanmıyorum ki şey olsun. Kontroller de birazcık mouse görüyorsunuz zor dönüyor. Şimdi ofisteyiz. Neresi burası? Microsoft mu? Windows 8 yani çakması. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Keşke şuradan bir şey koysaydınız. Options bölümü. Neyse, şimdilik bu şekilde idare ederiz arkadaşlar. İlk bölümlük sonuçta dediğim gibi ilk kez açtığımdan herhangi bir ayar yapmadım. Burada akvaryum var bir tane. İçinde akvaryum içine mi koydunuz lan o şişeleri? İlginç, balık da yok. Yok değil mi balık? Aa, arkada bir tane şey var arkadaşlar. Astronot balığı diye tahmin ediyorum. Şuradan baktığım kadarıyla. Yok, değişik. Astronotun birazcık değişiği. Balık merakım vardır bu arada. Birçok türü. Akvaryum balığı olmak kaydıyla bilirim. Valla ofisteyiz.
Tuş da göstermiyor hangisine basacağımızı. E tamam. Biz içgüdüsel olarak E'ye bastık. Bunlar yolu kapatmış belli ki. Burada gudubet bir ablamız var. Ters ters bakıyor. Aralarında da hiçbir muhabbet yok. Tamamen bakışmak üzerine. Lan senin var ya ben senin diye muhtemelen küfürleşiyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Abim geliyor bir tane daha. O ne yapacak? İçeri girip gidecek. Değil mi? Bu nasıl bir ortamdır abi? Vallahi muhabbetiniz bol olsun. Hoşça kalın. Çok sıkıcısınız. Devam ediyorum. Burası kilitli. Burası da kilitli. Tamam. Ha, şu tamam ya. Gerçekten şu anda kontroller sıkıntılı. Tamam. Yani arttırmam lazım biraz şu mouse sensitivity'sini. Burada exit var. Burada niye bağırıyorsam sauna. Aha, sauna. Dur bakayım sauna. Ne güzel lan. İş yerine bak hele. İş yerinde sauna var abi. Abi <laughs> abi. Of. GL. LG çakması. Oyunda gördüğünüz gibi her şeyi çakma. Çakma Microsoft ofisinde. Çakma LG televizyon. Çakma sular. Siemens'in yandan yemişi. Bu oyunda her şey çakma dostum. Televizyonlar bile. Dur bakayım şu şeyde de var mı suda? Marka yokmuş. Şu yukarı doğru gidelim bakalım. Daha karşımıza ne çakma şeyler çıkacak merak ediyorum. Şu an hiçbir fikrim yok amacımız ne diye. Duş alalım bari. Sanırım Fransız şampuanı. Böyle bir yerde de normal bizim Arap sabunu olacak değil ya. Bu ne lan? Abi zenginin yani kullandığı eşyalar bile farklı oluyor, görüyor musunuz? Ne olduğunu bilemiyoruz ya. Ne olduğunu bilemiyoruz. Aynı yer. Ben çıktım buradan. Aynı yerden çıkmadım mı? Exit var burada. Burada bir kapı daha var. Arkadaş. Bir tuvalete gidiyorum diye çıksam ben burada. Böyle bir şirkette çalışıyor olsam. Ampul var bu arada burada. Tamam, gün bitti yani benim için. Ben geri dönüp yolu bulup çalışmaya devam edesiye kadar günü bitiririm. North Star Logistic. Fragile. Vallahi neredeyiz? Ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Fire Exit yangın çıkışı varmış. Çıkalım ya buradan. Buradan girdik, oradan çıktık. O zaman alta ineceğim ben. Şuradan bir devam edelim bakalım, alt tarafları görelim. Yani bu oyun olayı nedir acaba? Hiçbir fikrim yok. Biz kimiz ve ne yapıyoruz? Neden işten kaytarıyoruz? Gidip çalışsak ya.
Şöyle bir bakıyorum dışarıya da. Abi böyle bir görüyorsunuz karşıda kocaman bir Titanic var. Rüzgar enerjisi. İstanbul Boğazı'nın çakması bu da. Aşağıda business, culture falan, culture yani daha doğrusu işte nasıl okunuyorsa. Ondan var asansör. Heh. Sanırım doğru yerde basarsam gelecek. 4, 1, 5. Biz kaçıncı katta olabiliriz şu anda? Şöyle bir bakıyorum, en azından 8. 6'ymış. Aa, bu mu geldi lan? 8'miş bayağı. Ben gireydim. Böyle asansör mü olur? Hayır, kapı değil. Aç şunu. Asansör de çakma. 7. Direkt 7'ye bastı arkadaşlar. Ben basmadım. Bir alt kata ineceğiz. Gördüğünüz gibi. Ya böyle lüks şeyde asansörde bir müzik olmaz mı? Ne zaferinden bahsediyorsun sen savaşla. Aa. 7'ye indik. Gördüğüm kadarıyla 7 yazıyor. Aynı abiler burada. Aynı abi yine karşıdan geliyor. Aynı abla da ters ters bakıyor. Nasıl oldu ya bu? Tamam, demek ki bu kattayız abi. İşimiz burada. Biz merdivenden aşağıya indim ben. Merdivenden aşağıya indim. Asansörle yukarı çıktım. İlginç. Şu bilgisayarları falan mı kurcalayacağız? Çakma Windows 8'leri. Bunlar kapı. Aa, bak burada da Mac'ler var, görüyor musun? Armut'tan yapmışlar yine. Mac'leri de. Mac çakması. Daha nelerin nelerin çakması var acaba? Dergiler. Onlar da bir şeyin çakması. Bunlar Mac. Macintosh. Dur bakayım, şuradaki bilgisayara çıktı Windows 8 olan. Bizi Mac elletmezler herhalde. Biz daha düşük kalitedeyiz. Basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Ben çıkmayacak mıydım o şey odasından acaba? Toplantı odasından. Nerede toplanmıştık biz? Abi bir yerde toplantı yapıyorlardı ama biliyor musun? Nerede olduklarını? Kayboldum ben. Yan yan bakma lan. Bilgisayara bak. Nasıl yazıyorsun öyle? Allah'ım, herkes bir çeşit burada ha. Yok, burayı düğmesini dıtlatsan da açılmadı. Burası da açılmadı. Abi toplantı var dediler. Allah'ım, gudubet huysuz, çirkin insan.
Merhabasız, selamsız, sabahsız ya millet. Diğer tarafa gidiyorum. He, biz şurada toplanmıyor muyduk ya? Yok lan bunlar <laughs> yine hala bakışıyorlar öyle. Şuradan geçeyim bakayım bir. Açılmamış mıydı burası? Ay kafam allak bullak. Çakma ayakkabı kutusu değil. Office Master sanırım. A4 kağıt. Çizme, botlar. Ben bir geçsem ya. Şş. Sonra bakışırsınız oğlum. Aşağıya atlasam atlatmıyor bile ya. O kadar güvenli bir yer ki. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi infra böyle bir oyun. Ne yapacağını bilemediğin, böyle manyak manyak dolaştığın bir oyun. Ya benim toplantı yapılan yerde sanırım çıkmamam gerekiyordu. Ama burası kapalı. Sanırım buradan gidilmesi lazım. Burası da kapalı. Bakıyorum şurası da kapalı. Tüh lan, ulan toplantıyı terk ettik diye sanırım işten kovulduk. Şimdi bizi geri almıyorlar. Ne diyor orada? You know what you need. Neye ihtiyacın olduğunu sen biliyorsun hacı. Sanırım burası. Arkadaş, her kapı için zaten kart okutulmaz ki. Önemli bir yer vardır. Girmeden önce kart okutursun. Her kapı kartla açılmaz yani bir iş yerinde. Hey Allah'ım. Evet arkadaşlar. Şimdilik şöyle bir oyuna en azından bakmış oldunuz. Beğenirseniz Steam üzerinden satın alır. Ben gibi böyle bir dolaşırsınız boş boş. Sonra Allah belasını versin böyle oyunun deyip kapatma ihtimaliniz var. Şu anda ben bir şeyleri çözemedim. Bari size şöyle bir manzara göstereyim. Dediğim gibi çok fazla uzatamıyorum. Bir nevi ilk bakış yaptık. Nedir ne değildir hiçbir fikrim olmadığı için oyunu şu anda ilerletemiyorum. Yorumlarınıza göre bakarız bir. Ne olduğunu söylerseniz bana, eğer oynayanlar olduysa şunu yapman gerekiyor diye ve oyun da eğer güzelse tavsiye ederseniz oynamamı devam ederiz. Birkaç bölüm daha çekeriz, bakarız sararsa sonuna kadar yardırırız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.